iPhone telefon görünümlü şok cihazını tanıtıyorum. Bu şok cihazımız telefon görünümünde olup dikkat çekmemesi için tercih edilmektedir. Gövdesi plastiktendir. Güvenlik butonunu orta kademeye alıp üst kısımdaki tuşa bastığınızda LED'i çalışır. Güvenlik butonunu sol kademeye alıp alt kısımdaki tuşa bastığınızda şok özelliği çalışır. Kutusundan çıkan kablosu ile şarj edebilirsiniz. Renkleri stok durumuna göre değişmektedir. Tüm kişisel savunma ürünleri gibi elektroşok cihazının da öncelikli görevi caydırıcılık ve tehlike anında saldırganı etkisiz hale getirerek size hızla tehlikeden uzaklaşacak zamanı kazandırmaktır. Detaylı özelliklerini sitemizden inceleyebilir, sipariş oluşturabilirsiniz.